Hiç fark ettiniz mi? Erkeklerin zihninde en büyük yankıyı bırakan kadın, ona her anını, tüm sevgisini, bütün varlığını sunan kadın değildir. Asıl unutamadıkları, bir gün hiçbir açıklama yapmadan sessizleşen, geri çekilen ve kendi yoluna giden kadındır. Bu durum tesadüf değildir. İnsan psikolojisinin en derin katmanlarında işleyen bir mekanizmanın sonucudur. Bir kadın geri adım attığında, erkek yalnızca onun yokluğuyla değil, kendi iç dünyasında açılan büyük boşlukla yüzleşir. O boşluk, çocukluğundan beri taşıdığı güvensizlikleri, bastırdığı korkuları, gizlemeye çalıştığı kırılganlıkları bir anda gün yüzüne çıkarır. Erkek dışarıdan ne kadar güçlü görünürse görünsün, işte o an kırılmaya başlar. Ve kırıldığı yerde kadın artık onun için yalnızca bir sevgili değil, zihninde dönüp duran bir takıntının sembolü haline gelir. Bir erkeğin hayatında düzen çok önemlidir. İlişkilerde de bu böyledir. Sabah yazışmaları, gün içindeki ufak paylaşımlar, akşam duyulan o güven verici ses. Bunlar erkeğin zihninde bir tür ritim oluşturur. Bu ritim ona güvenlik ve süreklilik hissi verir. Fakat bir kadın geri çekildiğinde bu ritim bozulur. Artık tanıdık işaretler kaybolmuştur. Mesajlar seyrekleşir, cevaplar gecikir, bakışlar soğur. Erkek bu değişimi fark ettiğinde sanki ayağının altındaki toprak kaymış gibi hisseder. Çünkü kadın uzaklaştığında yalnızca fiziksel bir mesafe oluşmaz. Aynı zamanda erkeğin kurduğu düzenin temeli de çatlamaya başlar. Bu çatlak büyüdükçe erkek kendini panik içinde bulur. Bu panik çoğu kez aşkın kendisinden bile güçlüdür. Çünkü mesele artık seviyor muyum? Ha değil. Düzenimi nasıl geri alırım sorusuna dönüşür. Erkek kontrolü yeniden kazanmak için çabalar. Kadının sessizliği onun zihninde bir kayıp olarak büyür ve bu kayıp zamanla takıntıya dönüşür. Sessizlik bir kadın için bazen en güçlü silahtır. Çünkü insan zihni boşluklara dayanamaz. Kadın konuşmayı bıraktığında, duygularını paylaşmadığında ya da sadece mesafe koyduğunda erkek bu boşluğu kendi korkularıyla doldurur. Kadın bir şey söylemese bile erkek onun zihninde sürekli konuşur hale gelir. Neden böyle yaptı? Başka biri mi var? Artık beni istemiyor mu? Gibi sorular erkeğin zihninde dönüp durur. Bu sorular cevapsız kaldıkça zihinsel uğultu büyür. Sessizlik, kelimelerden daha yüksek sesle yankılanır. Erkek, kadının gerçek sesini değil, kendi içindeki korkuların sesini duymaya başlar. Bu yüzden kadın hiçbir şey söylemeden bile erkeğin zihnini ele geçirebilir.
Sessizlik, görünmeyen ama en güçlü etkiyi yaratan davranışlardan biridir. Uzaklaşma, erkek için sadece kayıp değil, aynı zamanda rekabet duygusunun tetiklenmesi anlamına da gelir. Erkekler bilinçaltında sahip olma dürtüsüyle hareket ederler. Bir kadının ilgisi erkeğin gözünde yalnızca sevgi değil, aynı zamanda bir statü işaretidir. Kadın geri çekildiğinde bu statü sarsılır. Erkek bunu yalnızca beni sevmiyor diye değil, aynı zamanda benim yerime başkası geçti ihtimaliyle yorumlar. İşte bu ihtimal erkeğin içindeki rekabet ateşini alevlendirir. Bir anda mesele sevgi olmaktan çıkar, kazanma hırsına dönüşür. Erkek kadını geri kazanmayı bir meydan okuma olarak görür. Bu yarış çoğu kez sağlıksız bir takıntıya dönüşür. Çünkü artık kadın bir ödül gibi algılanmaya başlanır. Kadın istemese bile erkeğin gözünde ulaşılması gereken bir hedef haline gelir. Ve işte tam bu noktada aşkın doğası bozulur. Sağlıklı bağ yerine saplantılı bir mücadele başlar. Mesafe erkeğin hayal gücünü besler. Kadın uzaklaştığında geriye yalnızca bir boşluk kalmaz, aynı zamanda sayısız ihtimal de ortaya çıkar. Erkek bu boşluğu zihninde senaryolarla doldurmaya başlar. Görmediği yüz, duymadığı ses, hissetmediği dokunuş, hepsi erkeğin zihninde idealize edilir. Kadın olduğundan daha özel, daha çekici, daha ulaşılmaz biri haline gelir. Gerçekte kim olduğu artık önemli değildir. Önemli olan zihinde aldığı şekildir. Erkek kadını değil, onun zihninde yarattığı hayali sever. Bu hayal ne kadar ulaşılmaz görünürse erkeğin ilgisi o kadar artar. Kadın uzaklaştıkça erkek onu zihninde daha güçlü bir imgeye dönüştürür. Ve bu imge çoğu zaman gerçeklikten kopuktur. İşte bu yüzden kadın ne kadar uzaksa erkek onu o kadar derinden hisseder. Bir kadın ilgisini çektikten sonra uzaklaştığında erkek için bu yalnızca bir ayrılık değildir. Kişisel bir kayıp olarak yaşanır. Çünkü erkek onunla geçen anılara tutunur. Bir bakış, bir gülüş, bir dokunuş. Bunlar zihninde iz bırakmıştır. Zihin iz bırakan şeyleri tekrar tekrar çağırır. Erkek unutmaya çalışsa bile bu anılar yeniden canlanır. Bitmemiş bir cümlenin, yarım kalmış bir hikayenin peşinde dolaşır. İşte bu yüzden kayıp zamanla bir saplantıya dönüşür. Erkek kadını yalnızca bir insan olarak değil, aynı zamanda tamamlanmamış bir hikayenin kahramanı olarak görmeye başlar. Kadının yokluğu erkeğin içinde derin bir boşluk yaratır. Sabah gelen mesajın eksikliği, gün içinde paylaşılan detayların kaybolması, akşam duyulan o sesin yokluğu, bunlar küçük şeyler gibi görünür. Ama aslında en büyük etkiyi onlar bırakır. Erkek bu eksiklikleri başka hiçbir şeyle dolduramaz.
Günlük hayat devam eder ama iç dünyasında bir şey eksiktir. Bu eksiklik zamanla saplantının en güçlü kaynağına dönüşür. Erkek kaybolan bağın yerine ne koyarsa koysun hiçbir şey kadının bıraktığı izi silemez. Erişilemeyen şey daima daha cazip görünür. İnsan zihni ulaşamadığı şeye daha fazla anlam yükler. Kadın geri çekildikçe erkek onu daha değerli görür. Artık mesele yalnızca aşk değildir. Arzunun kendisi devreye girmiştir. Kadın erkeğin zihninde bir sembole dönüşür. Eksik kalan parçanın karşılığı, tamamlanmamış hikayenin sonu. Erkek artık kadını değil, onun zihninde yarattığı ideali ister. Ve bu ideal ne kadar ulaşılmazsa o kadar kıymetli hale gelir. Bir kadının uzak tavrı erkeğin egosuna en sert darbeyi vurur. Ego, bir erkeğin öz değer algısının merkezindedir. Kadının ilgisi, erkeğin kendini güçlü ve yeterli hissetmesini sağlar. Fakat bu ilgi aniden kesildiğinde erkek kişisel bir yetersizlik duygusuyla yüzleşir. Ego yarası büyüdükçe onu kapatma arzusu da yoğunlaşır. Erkek, kadını geri kazanarak yalnızca aşkı değil, aynı zamanda kendi benliğini onarmak ister. Ama bu çaba çoğu zaman gerçek sevgiden sapar. Erkek kadına sevgiyle değil, kendi yaralarını kapatma ihtiyacıyla bağlanır ve bu saplantının en güçlü haline dönüşür. Yetersizlik hissi erkeğin zihninde sürekli tekrarlanır. Demek ki yeterince iyi değilim. Artık istemiyor. Başka biri daha iyi olabilir. Bu düşünceler kaygıyı artırır. Kaygı arttıkça erkeğin kadına bağımlılığı da artar. Kadının göndereceği küçücük bir mesaj, atacağı bir bakış bile büyük anlam taşır. Ama bu anlam sevgiden değil, eksikliği kapatma ihtiyacından doğar. Erkek kadını geri kazanmak için her şeyi yapmaya hazır hale gelir. Sonunda erkek kendini tamamlanmamış hisseder. İlişki bitmiş olsa bile zihninde yarım kalmış bir hikaye vardır. Neden gitti? Geri dönecek mi? Hala düşünüyor mu? Soruları cevapsız kaldıkça daha çok yankılanır. Ve işte bu tamamlanmamışlık duygusu erkeği en çok yoran şey olur. Bitmemişlik zihnin en büyük takıntısıdır. Bazen erkek için mesele kadını sevmek değil, kendini kanıtlamaktır. Kadının onu yeniden seçmesi, erkeğin iç dünyasında ben değerliyim duygusunu yeniden canlandırır. Ama bu kanıtlama isteği sevgiyi gölgeler. Erkek ne kadar çabalarsa çabalasın, kadın uzak durdukça bağımlılık daha da artar. Bu döngü sağlıklı bir bağın değil, içsel bir savaşın göstergesidir. Ve işte tam bu yüzden erkeklerin dayanamadığı şey kadının yokluğu değildir.
Onları en çok yıkan, kadının gidişiyle birlikte kaybettikleri benlik, kontrol ve tamamlanma duygusudur. Bazen bir kadının sessizliği en gürültülü intikamdır. Hiçbir şey yapmadan en derin etkiyi bırakmak, işte asıl güç budur. Kadın geri çekildiğinde erkek hala seni özlüyorsa bil ki gerçek güç artık sendedir.